Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri çalışmaları kapsamında en yüksek oy alınan mahallelerden biri olan Doğruca Mahallesi ile başlayan 28. dönem AK Parti Balıkesir Milletvekili Ali Taylan Öztaylan, seçimlerde gösterilen teveccüh için tüm hemşehrilerine teşekkürlerini iletti. Çalışmalar kapsamında DİKSİAD, Atatürkçü Düşünce Derneği, Kent Konseyi ve Bandırma'daki çok sayıda derneği de ziyaret eden Öztaylan, temaslarında, milletimizin 14 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza 27 milyon rekor oy ile göstermiş olduğu teveccüh, 28 Mayıs için en büyük güvencemiz ve motivasyon kaynağımızdır. İkinci tur seçimlerinin de, demokrasi şöleni şeklinde geçen birinci tur seçimleri gibi örnek bir şekilde ve Sayın Cumhurbaşkanımızın galibiyeti ile sonlanacağına inancımız tam. Propaganda sürecimizde olduğu gibi ikinci tur çalışmalarımız kapsamında da, tüm AK Parti teşkilatları olarak gönüller fethetmenin ve yeni hemşehrilerimizi saflarımıza katmanın peşinde olacağız. Milli birliğimizin teminatı olan Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan girdiği 16 seçimi nasıl ülkemize yaptığı eserler sayesinde önde bitirdiyse, şüphesiz ki 28 Mayıs'ı da aynı şekilde yine açık bir farkla önde tamamlayacaktır İfadelerini kullandı.